Arkadaşlar kıyamet var ya kapımızın önünde. Kafamıza taşlar yağmak üzere. Onu da söyleyeyim ha. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz siyeti alennâsi zamanın diyor. İnsanlardan bir zaman gelecek. Fî batarin ve la'ibin ve lehvin. İnsanlar azgınlık, sapkınlık, oyun, eğlence içerisinde olacaklar. Oyun, eğlence içerisinde olacaklar. Daha bu oyun eğlence değil. Oyun eğlence değil. Oyun eğlence yetmiyor. Ondan sonra fetüsbüne kıredeten ve hanazir. Bu dönemin insanları domuz ve maymuna dönecekler. Oyun eğlenceden değil. Devamını okuyacaksın. Bistihlalimul meharim, haramları helal edecekler. Bak şimdi dinden alay edilmeye başladı. Koca koca din adamı görüntüsündekiler dinden alay ediyor. Ne iftiralar atılıyor. Bakıyorsunuz Adem Aleyhisselam Havva annemize neler söyleniyor? Tamam söyleyen bir kişi ama taraftarı 50 milyon, 20 milyon tasdik ediyorlar. Meryem validemize söyleyen bir kişi, tamam onu anladık ama İzmir İlahiyat sahip çıkıyor. Ve hala görevin başında gürül gürül para alıyor. Meclise kurşun sıkan vatan haini oluyor da bu da dine ihanet eden niye hain olmuyor ya? Niye hain olmuyor? Ben anlamadım bu işten bir şey. Sen şimdi bu kadar bistihlalimül meharim, haramları helalleştirirsen, Allah ile peygamberle, dinle, mukaddesatla, Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresi var. Bunlarla alay etmeye kalkışırsan, ne kalıyor ki geriye? Ben anlamadım. Ne kaldı ki geriye? Aklını kaybetmiş. Var mı ki? Mürşit kaybolmuş. Tarikattan bahsediliyor. Tarikatlara hakaret ediliyor. Anlamadım hangi tarikat? Kimden bahsediyorsun ki? Selefiler işi gücü bırakmış, tarikat ehline müşrik diyor. Hangi tarikattan bahsediyorsun ya? Merak ediyorum ya. Tarikat ehli kim ki? Nerede onlar? Göster bana ya. Kim var? Nerede? Hangi tarikattan bahsediyorsun? Var mı ki? Bıraktın mı ki bir tane? Astın kestin hepsini yok ettin 80 senedir. Veli mi bıraktın bu memlekette? Alim mi bıraktın bu memlekette? İstanbul'un değil Türkiye'nin en güçlü, yüksek sesle bakın Allah rızası için ses çıkartın. İstanbul demiyorum, Türkiye'nin en güçlü hastanesini yapsanız, hastanenizde bir tane uzman doktor olmasa bu bina kendi kendine iş yapar mı? Cevap verin. Yapmaz. Şimdi hastaneyi değiştiriyorum. İkinci soruma geçiyorum. Türkiye'de Allah doktorlarımıza hayırlı ömürler versin. Kalben dua ediyorum. Ellerinden Rabbim şifalar yaratsın inşallah. Hayırlı ömürler nasip eylesin. Diyelim ki 100 bin tane doktor var. Bunların 30 bin tanesi uzman doktor. Sorum şu şimdi, net cevap istiyorum. Allah muhafaza. 30 bin tane efendim uzman doktorun tamamına yakın öldürülüp 3-5 tane doktor kalsa sağlık sektörü ne olur? Cevap verin. Çöker. Sen Türkiye'de ulemayı idam ettin.
Yani benim söylememle, yani bana itiraz etme. Edildi mi edilmedi mi onu konuşalım. Edildi. Dar ağacına gönderildi. Olanları da derdest edildi. Efendim ölümleri bekletildi vesaire. Ondan sonra niye tarikatlar böyle? Niye? Kalmadı ki ortada. Bir tane ulema doktor bırakmazsan sağlık sektörü çöker. Bir tane alim bırakmazsan din sahası ne olur? Böyle olur işte. Buna benzer. Adam kalkmış din adına konuşuyor, getiriyor deve sidiği koyuyor. İşte sizin dininiz bu diyor. Dinsiz adam dinim adına konuşuyor. Bu ne hale gelinmiş? Kim olduğunu söylemeyeyim. Adamların hakkı var, hukuku var. Bizim sahibimiz yok. Yalın ayak gidiyoruz böyle. Allah bu menfur yapıdakilerin, dinsiz hainlerin eline düşürmesin inşallah. Taraftar orada fazla. Bütün yanlışı yaparsın, adamın hukuku ona çalışıyor. Hakkı söyledin mi? Neyse. Boyumuz yetmez bu işlere. Gidişatımız iyi değil arkadaşlar. İyi değil. Ya kıyamet bizi paklar ya bir şey paklayacak. Çünkü haramlar helalleştirilmeye başladı. Ben felaket tellalı değilim ama hakikati görüyorum. Meseleleri görmek lazım. Gidişat bu. Millet günah işlemiyor. Günah dönemi kapandı. Şu anda alay etme dönemi başladı. Kavimler ne zaman ki günaha doydu, Allah ile peygamberle alay etmeye başladılar, Allah o zaman helakı göndermiştir. Biriniz çıkın da deyin ki ya İsmail Hoca sen yanılıyorsun. Alnından öpeceğim. Dizilere bir bakın, filmlere bir bakın. Günah işlemiyorlar. Artık günah değil. Evet. Nasıl alay edeceğiz? Nasıl hakaret edeceğiz? Nasıl dalga geçeceğiz? Allah ile kafa yapıyor. Peygamberle kafa yapıyor. Dinden kafa yapıyor. Yetmedi ki günah artık doymuş. İçkiye doymuş.